Herkese merhaba. Bu videomuzda da önemli bir konuyu ele alacağım. Önemli bir konuda bilgiler vereceğim. Işık çalışmalarımızdan, Altın Galaksi Merkezi çalışmalarımızdan ve de teslimiyet seminerindeki akışlardan sevgili Zine Şeren'in, Atom Baş Master'ımız sevgili Zine Şeren'in deşifre ettiği, derlediği bilgilerden sizinle paylaşım yapacağım. Konumuz negatifi kontrol, ışığın titreşimini yükseltmek ve şerri dönüştürmek. Evet, bu bilgileri gözleriniz kapalı, derinleşerek dinlerseniz çok daha içselleştirirsiniz. Bu uyarıyı tekrar yapmış olayım. Sonsuz alemler dünyada birleşmekte ve Allah'ın yoğunluğundan açılan kapıyı insan dünyada açmakta. Rahim ve Rahman'ı bir etmek ve dünyada bütünleşmek, Allah'ın ruhumdan üfledim dediği o gücü dünyada aktive etmek. Canlar, insanın en baş görevi sorumluluğudur. Şimdi 2025, 9'u işaret eder. Bitişler ve yeni başlangıçlar yılıdır. Muhakkak ki uyanış hızlanmaktadır. Yok oluş değil bir varoluştur. Yeni bir bilincin, gerçekliğin inşasıdır olan. Ve Allah muhakkak ki her şeyi bilendir. Ve insan hak ettiği nispette bilir. Hak etmek için ne yapmalı? Hak etmek için çalışmalı, derinleşmeli, içindeki bilinç kapılarını açmalı. Çünkü insan katman katmandır. Okunacak en büyük kitap insandır demiş Hacı Bektaş-ı Veli. Ve ilk emir dinimizde okudur. Ve biz okumaktayız. İnsanı okumaktayız. Sizler dünyada yalnız değilsiniz. Nesillerimizle, atalarımızla birlikte çalışmaktayız. Asla karamsarlığa düşmeyin. Karamsarlık ve gaflet şeytandandır ve nefsindendir. Sen nefsini bilmekle, nefsini dönüştürmekle, nefsinin ötesine geçmekle yükümlüsün. Nefsin ötesine geçmekten sorumlusun. Bil ki tek ihtiyacın olan bu dünyada ruhsal gücünü fark etmek ve kendini gerçekleştirmektir. Bu dünya için kaygılanmayı, korkmayı artık bırak. Korku seni tutsak eder, ışıksa seni özgürleştirir. Hayır da şer de Allah'tandır. Şerri dönüştürmek ise görevimizdir. Bugün dünyada pek çok negatif odak var. Bedenleri ele geçirilmiş, tesir altında olan, tesiri bırakın, bedeninde olmayan, bedenini kontrol edemeyen pek çok insan var.
Bugün dünya dışından da dünyaya pek çok tesir var. Kötülük yapmak için dünyaya gelenler, enkarne olanlar da var. Ama bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen, ışığın titreşimini yükseltmek ve şerri dönüştürmektir. İnsan bunu kontrol edip dönüştürme gücüne sahiptir. Işığın gücüyle, sevginin gücüyle bunu dönüştürendir. Hepinizin bildiği gibi Kıbrıs yoğunluğunun altında kırılmalar gerçekleşti. O kırılmalar kontrol altındadır. Burada olan pek çoğunuzun Atlantis'te deneyimleri vardır. Orada güçlü şifacılar ve ışığı taşıyanlardınız. Ruhun yoğunluğunda zaman diye bir şey yoktur. Bütünsel zaman vardır. Oradaki deneyimler şifalanmadığı sürece buradaki yaşamını etkiler. Ama burada olan sizler o karmaları bitirdiğinizi bilin. Direnmeyin yaşama. Direnmeyin yaşadıklarınıza, kucaklayın. Çok negatif şeyler yaşıyorum, kaçmak istiyorum. Hayır, kucakla. Kabullenmenin gücünü deneyimle. Kabullenmenin gücü dişil enerjidir. Aynı bir kadın gibi. Kadın bedeni gibi içine alan ve bir canlı tezahür ettiren muhteşem bir sistem. Ama sen yaşadığın olayları, durumu, olanı reddedersen içine alıp simyayı gerçekleştiremezsin. Simya, görünürde olumsuz olan bir durumu dönüştürme sanatıdır. Şerri hayra dönüştürmektir. Ama bunun için güçlü olmalısın. Korkuyu bırakmalısın. Kendine olan öfkeyi bırakmalısın. Bugün burada öfkeli olanlar var ve bugün öfkeyi bırakacaksınız. Üzgün olanlar var. Neden benim başıma bu geliyor diye üzgün olanlar var. Neden geldiğini fark et. Belki de gücünü kuşanman için. Tüm varlığınla gücünü hissetmen içindir. Zikir çekmekten, dua etmekten, olumlama yapmaktan da bahsetmiyoruz. Tüm varlığınla o gücü bilmekten bahsediyoruz. Evet, dünyada negatif var. Sistem bu şekilde. Bizim de görevimiz bunu kontrol etmek ve dönüştürmektir. Bunu öz gücünle, tanrısal gücünle yapacaksın. Aton sistemi bunun için devreye alınmıştır. Düşük titreşimli enerjileri kontrol etmek ve dönüştürmek, bütünleşmek için. Her şey bir hak ediştir canlar. Kısa vadede paran olabilir, sevgilin olabilir, araban olabilir, evin olabilir ama mesele bunun ötesindedir. Mesele ahir yaşamları, yani sonsuz yaşamları hak etmektir. Çünkü giderken hiçbirini götüremeyeceksin.
Giderken götüreceğin tek şey inşa edeceğin ışık bedenindir. Çünkü fizik beden toprak olur, ışık bedeni inşa etme zamanı. Bu kesindir. Farkında olun, dönüştürün, dönüştürmek için elinizden geleni yapın, özgürleşin. Çünkü siz ışığın tarafında olansınız. Karanlığı aydınlatansınız. Belirsizliği belirli hale dönüştürensiniz. Yaşamınıza ışık tutun. Evet, bir süre gözleriniz kapalı kalsın. Kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi açacaksınız. Herkese katkı olması dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.